Bugün Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığında yaklaşık 100 aileden fazla bizim vatandaşlarımıza yardım paketi dağıttık. Tabii biz Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanı olarak her zaman Türkmenlerin yanındayız, her zaman Türkmen ailelerinin yanındayız. Maddi destek olsun, manevi destek olsun, bu sürekli var. Bugün de biz takriben yaklaşık 100 aile, yaklaşık 100 aileden fazla olabilir. Mavad gıda paketi dağıttık. Amaç her zaman biz Türkmenlerin yanında olmak. Irak Türkmen Cephesi her zaman Türkmenlerin yanındadır. Her türlü destekte hazırdı, hazır bulunmaktadır. İnşallah bu yardımlar da sürekli var, sürekli devam eder. Biz her ay, her ay biz yardım vermemiz var. Her ay yaklaşık 70, 80, 90, 100 aile kadar yardım vermemiz var. Bazen de ekstra olarak yani fazla şeyler oluyor. Bazı münasebetlerde mesela bayram olsun, işte kurban etleri oluyor. Ramazan olsun, gıda malzemesi çok sayıda insanlara, yani yüzlerce insanlara, ailelere ulaşırıq. Ama sürekli olarak her ay bizim Türkmen ailelerine yardımda bulunmaktayız. Bu da inşallah sürekli olarak. Sağ olsun Irak Türkmen Cephesi her zaman Türkmenlerin yanındadır. Bu yandadır, kalacak. Sağ olun, var olun.
Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı tarafından her zaman böyle yardım tevzi ederiz yandaşlarımıza, insanlarımıza. Bugün 100 yer hisse tevzi ettik. Biz her zaman maada bu erzakı, hasta meselesi olur, yardımcı olur, maddi, manevi daimen biz destek olmuşuk yandaşlarımıza, bizim üyelerimize ve her zaman da biz bu Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı tarafından bu faaliyet oluptu ve bu faaliyet de müstemir olur inşallah. Biz ne kadar edebilirsek elimizden, bugün 100 hissaydı olabilir, bir gayr fetre daha fazla olsun. Onu alıp da verme, o bir yeni adlar tescil olunur. Onun bitakası var. Herkese tevzi ederiz. Sağ olun, memnun oldum.